Metin Yüksel 17 Temmuz 1958 yılında Bitlis'e bağlı Kolongo köyünde doğdu. Babası geniş bir coğrafyada tanınan, ömrünü Kur'an hizmetine adayan merhum Sadreddin Yüksel Hoca Efendi, annesi ise Doğu'nun en meşhur şeyhlerinden Norşinli Şeyh Masum Efendi'nin kızı Sarete Hanım Efendi'dir. 1966 yılında ailesiyle İstanbul'un Fatih ilçesine yerleşen Metin Yüksel, Akşemseddin İlkokulu'nu tamamladıktan sonra Sinan Ağa Mahallesi'ndeki Gelenbevi Ortaokulu'na kaydoldu. Burada bir sene okuduktan sonra İslami çalışmalarına engel oluyor diye babasının bütün ısrarlarına rağmen okulu bıraktı. Bir yandan İstanbul Merkez Vaizliğine atanan babasından İslami ilimleri okurken bir yandan da o dönem İslami camiada aktif üniversite gençliğinin hareket noktası olan Milli Türk Talebe Birliği'nde çalışmalara başladı. Burada kendisinden yaşça çok büyük kimseyle birlikte İslami faaliyetlere katıldı. Genç yaşına rağmen İslami hareketin içerisinde şuuru, uyanıklığı ve aktivitesiyle kısa zamanda öne çıktı. Diğer taraftan da becerikli ve birikimli olduğu için Milli Nizam Partisi ve daha sonra da Milli Selamet Partisi'nin çalışmalarına destek verdi. 1976 yılına gelindiğinde Milli Türk Talebe Birliği'ndeki çalışmalar Metin Yüksel'i tatmin etmedi. Yine o yıllarda yeni kurulmaya başlanan Akıncılar Teşkilatı'ndan şube açma izni aldı, bazı arkadaşlarıyla birlikte Fatih Akıncılar Teşkilatı'nı kurdu. Metin Yüksel, teşkilatın bu şubesinin başkanlığını yüklendi. Fatih Akıncılar Teşkilatı kısa bir zamanda Türkiye'nin en aktif Akıncılar Teşkilatı haline geldi. Metin ve arkadaşları bir taraftan siyasal çalışmalar yaparken diğer taraftan da bir takım sosyal faaliyetlerle uğraşıyorlardı. Mahalledeki ve çevredeki insanları İslam cemiyetine kaydediyor, üye yapıyor, okumaları için kitap veriyordu. Haftada 2 gün çevredeki yoksul ailelerin hasta çocuklarının muayene edilmeleri için Akıncılar Teşkilatı'na doktorlar getiriyorlardı. Doktorların tavsiye ettiği ilaçlarsa çevredeki eczanelerden yardım alarak tedarik edilerek bölgenin fakir insanlarına ulaştırıyorlardı. Bir yerde miting olsa bütün gün çalışıp afişlerini hazırlıyor, İstanbul'un her tarafını afişlerle donatılması işini ayarlıyordu. Afişleri kendisi çiziyor, bayrakları kendisi boyuyor ve birbirinden güzel karikatürler yapıyordu. Karikatürlerini Mehmet Şevket Eygi Büyük Gazetesi'nde neşrediyordu.
Yapılan miting ve izinsiz gösterilerde Türkçe, İngilizce, Arapça ve Kürtçe olmak üzere dört dilde Müslümanlar kardeştir sloganını attırdı. Bu sloganlardan da açıkça belli olmaktadır ki Metin Yüksel için herhangi bir ırk, kavim ön planda değildi. Metin Yüksel'in tek önceliği vardı, İslam. Müslümanların olduğu her yerde ve her çalışmada ayrım gözetmeksizin bulunan bütün samimiyetiyle destek veren Metin Yüksel her zaman Allah rızası için koştururdu. Müslümanlar onu her mitingde en ön safta görüyordu. Mücadeleci ve aktif kimliğiyle geniş bir kesimin sevgisini kazandı ve hayatlarında yer edindi, rehberlik etti. 1977 yılında Fatih Darüşşafaka Caddesi'nde akıncıların faaliyetlerinden rahatsız olan sol militanlarla giriştiği silahlı çatışmada 3 kurşunla yaralandı. Mücadeleci bir kişiliğe sahip olan Metin Yüksel, eğitim hayatı boyunca öğrenci olaylarında ön saflarda yer aldı. Metin Yüksel'in içindeki bitmez tükenmez şehadet aşkını hiçbir şey yıldırmadı. Her yeri dolaşarak sürdürdü cihadını. Şehadet, şehadet, sururi inkılabest. Şehadet bir çağrıdır, tüm nesillere ve çağlara dilinde slogan olmuştu. Fatih'teki çalışmalarını ülke geneline yayarak Anadolu'daki akıncılarla tecrübe ve bilgilerini paylaştı. Artık seminerler, mitingler, gösteriler Metin Yüksel'in bütün hayatını kapsamıştı. Metin ve arkadaşları o dönem İslami kesimin etkin yayın organları olan Gölge, Akıncılar, Akıncı Güç, Sebil gibi dergilerin halka ulaşması için büyük çaba sarf etti. Kendinden büyük akıncılar bile yapılan çalışmalarda Metin Yüksel'e tabi olurlardı. 1979 yılında gerçekleşen İslam devrimini babası Sadrettin Yüksel Hoca Efendi ile istişare ettikten sonra desteklemek ve tanıtmak için ellerinden gelen gayreti sergilediler. İzmir'deki İran Konsolosluğu'nda Mehdipur'un gerçekleştirdiği bir toplantıya katıldıktan sonra İstanbul'a dönen Metin Yüksel, ertesi gün 23 Şubat 1979'da Cuma namazı çıkışı Fatih Camii'nin avlusunda kimliği belirlenemeyen kişilerce şehit edildi. Metin Yüksel namazını kıldıktan sonra uzunca dua etti. Namazdan çıkınca Fatih Camii'nin arka avlusunda gizlenen bir grup ona adıyla seslendiler. Metin Yüksel seslere yönelince silahlı grup önce Metin'in ayağına doğru bir kez ateş etti ve kurşun ayak parmağını sıyırdı. Birkaç saniye içinde geçen olayda ikinci kurşun Metin'in karnına saplanmıştı. Metin Yüksel yere düşmeden evvel tekbir getirdi. Olduğu yere yığıldı ve yere kapaklanmış kıvranıyordu. Kelime-i şehadet getirmeye çalışıyordu ki katiller başına üşüştü ve kafasına iki el ateş ettiler. Metin'in oluk gibi akan kanları Fatih Camii'nin avlu taşlarını kıpkırmızı yapmıştı.
Görgü şahitleri hadiseden sonra cumadan çıkan cemaati yanıltmak için katillerin Allahu Ekber diyerek kaçtıklarını belirtmektedirler. Ne var ki alkanlara bulanan gencin Metin olduğunu cami cemaati anlayıncaya kadar katiller çoktan kaçmıştı. Şehit naaşı başında kısa bir konuşma yapan babası Sadrettin Yüksel, Allah bütün Müslümanlara kendi nizamı uğrunda şehit düşmeyi nasip etsin. Dünyadaki bilumum Müslümanları ilgilendiren ve Kur'an-ı Azimüşşan'da da yer alan ilahi bir çağrıdır ki ben sadece onu tekrarlayacağım. Ey iman edenler! Düşman bir cemaatle karşılaştığınız zaman sebat gösterin, kaçmayın ve Allah'ı çok anın. Belki felaha kavuşursunuz. Allah'ın gönderdiği ve Resulullah'ın tebliğ ettiği emir ve yasaklara itaat edin. Kendi aranızda ihtilafa düşmeyin. Sonra başarısızlığa uğrar, gücünüz yok olup gidecektir. Sabredin. Çünkü Allah'ın yardımı zaferiyle sabredenlerle beraberdir. Şeklinde devam eden veciz bir konuşma yaptı. Daha öğle namazından itibaren Fatih Camii'ni dolduran yaklaşık 50 bin Müslümanın katılımıyla ikindi namazını mütakip Mahmut Hoca'nın kıldırdığı cenaze namazından sonra naaşı Edirnekapı Necati Bey şehitliğinde defnolundu.